Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hepiniz iyisinizdir inşallah. Sağ olun, ben de çok iyiyim. Çok keyifliyim. Ee, bugün size köpeklerimle alakalı, onların özel özellikleriyle alakalı e, biraz bilgi vereceğim elimden geldiği kadar. Tabii eksik gedik olacak. Ama kendi bildiğim doğrultusunda, kendi bilgim doğrultusunda sizlerle bu bilgileri paylaşacağım. Ee, şimdi bende iki tane cins ırk var. Biri Alabai, bu Orta Asya cinsi bir köpek türü oluyor. Diğeri de Anadolu çoban köpeği. Bizim öz ırklarımızdan. Nasıl kangallarımız var, malaklarımız var, akbaşlarımız var. Ee, daha sayamadığım, aklıma gelmeyen e, çok güzel ırklarımız var. Ee, bunların sadece ikisi, Alabai ve Anadolu çoban köpekleri, e, şu anda bende mevcut. E, şu anda karşınızda olan Aykız bir Alabai cinsi. altı aylık bir dişi. Bakmayın böyle büyük durduğuna. Tabi videoda gerçekteki gibi durmuyor. Şimdi orası da gerçek. <laughs> Resimlerde, videolarda e, daha küçük görünüyor. Yanına geldiğin zaman çok farklı bir hal almış oluyor. E, bu cinsler Orta Asya'ya özgü bir köpek cinsi. Orta Asya'nın e, yani çok eski ırkı. Yapay bir ırk da değil. Bizim kangalımız, Anadolu çoban köpeğimiz gibi, malaklığımız gibi, akbaşımız gibi diyeyim. Yani öyle e, biliyorsunuz yasaklı ırklar var, yapay ırklar var. Şimdi onların isimlerini de söylemeyeyim, eksik kalacak. E, has mi has güzel ırklar. Alabay'ın bir kangal gibi, bir e, Anadolu çoban köpeği gibi, ne bileyim öyle bizim öz ırklarımız gibi çok kondisyon içerikli, çok fit bir yapısı yok. Benim bildiğim o en azından. Daha çok hani daha büyük, ağır, geniş köpekler olduğu için daha kısa alanda e, yani etkisini gösterdiği bilinir. Çünkü çok heybetli köpekler. Bir kangal gibi böyle kilometrelerce e, bir kurt yani kovalayamaz. Yani yani her ırkın kendine özgü e, çok güzel özellikleri var. Hepsinin ayrı ayrı e, özellikleri mevcut. Aykız İstanbul'dan değil mi Aykız'ım? <laughs> Annesi babası İstanbullu diyeyim. Tabii o da Rusya'dan geldi. Ee, sevgili arkadaşımız var Abdullah. Ee, onun e, vasıtasıyla Aykız'a kavuştuk. Çok güzel bir ırk. İnşallah e, büyüdüğünü de göreceğiz. İnşallah e, ileriki tarihlerde e, yani yavrularını da görürüz. Tabii kısmet bu. E, Buradan şöyle gelelim. Bir Alabai, bir Anadoluçoban köpeği yapalım. Şöyle güneşi karşımıza değil de yanımıza alalım. Siyah incimiz Hera, Anadoluçoban köpeği. Hera bir kalksana diyeceğim ama kalkmazsın. Şimdi e, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. E, bu aslanlarımızı yeni bağladım. Zincire alışsın diye bağladım. Yoksa böyle devamlı e, zincire bağlı kalmayacaklar. Bir müddet mecbur bu dönemi böyle geçireceğiz. Çünkü aşıya falan götürdüğüm zaman canım çıkıyor. Bir de büyüdüler artık, e, kırk kiloyu geçtiler. Önceden küçük halleri <laughs> varken kucağıma alıyordum, götürüyordum. Ama şimdi yani sürüklemek gerekiyor. Tabii sürüklemeyeceğim için de kucağıma almam gerekiyor. E, şimdi düşünün yani bir kırk elli kilo. Yarın daha da büyüyecekler. O yüzden bu süreci böyle geçirmem gerekiyor. Hera'ya yaklaşalım. Heracığım, nasılsın aslan kızım? Hera'mız da altı aylık. Ya buradaki dört köpeğimiz de dördü birbirine yakın. İşte aralarında iki hafta, üç hafta falan var. Havaların sıcak olmasından dolayı da e, tabii Hera'nın da postu, derisi <laughs> siyah, tüyleri siyah, sıcağı daha çok alıyor. Değil mi Hera'cığım benim? Oo, oo. Anadoluçoban köpeğimiz de arkadaşlar tabii çok meşhur, çok kıymetli. Hepsi ayrı ayrı kıymetli. Sürülerde çok kullanılıyor. Kangal'a göre biraz daha yüksek, iri köpekler. Ee, Alabai'ye göre de tabii biraz iri e, diyebilirim. Ya bu irilik de bana göre biraz genleriyle alakalı, biraz işte anası babasıyla alakalı, beslenmeyle alakalı. Ee, şimdi bir anneden on tane yavru doğar. Bunlardan birkaç tanesi ne bileyim. E, şimdi hep yükseklik, büyüklük çok önemli oluyor. <laughs> Her zaman <laughs> olduğu gibi. Ee, köpek camiasında işte doksan santim, bir metre. E, tabii nerelerden ölçüldüğü de aşikar. Kimi kafadan ölçüyor bir metre diyor. Kimi omuzdan, doğrusu omuzdan ölçmektir. Ee, bakımla alakalı. Biraz işte anne babayla alakalı. Hani dedim on tane yavru olur. Bunun ikisi büyük olur. Ee, geniş olur. Tabii karakterleri de çok önemli. Cesur olur, korkak olur, e, haylaz olur. Hepsi farklı farklı karakterlerde oluyor. <clears throat> Biz insanlarda olduğu gibi. Şimdi Pusuyla da şöyle bir kısa söyleşi yapalım. Pusucum, karnını doyurdun mu oğlum? Pusu da çok büyük bir köpek olacak. Çok büyük bir aslan olacak diyeyim. Alabai kendisi. O da altı aylık. Mesela çok basit örnek. dört tane farklı e, köpek. iki Alabai, iki Anadoluçoban köpeği. Dur oğlum. Dur paşam.
Hepsi farklı farklı huyları var. Şimdi Hera uzaklaştım hemen. Bakın şöyle. Hera'nın arkasındaki resim de beyaz beyaz gözleri. <laughs> Onu da öyle ufaktan çizeyim dedim. Çizmek değil de işte sprey boyayla kara, karalayayım dedim. Saçma sapan bir şey oldu bence. Ee, Pusu altı aylık erkek. Pusu'nun e, annesi de babası da e, yani kendini kanıtlamış Türkiye'de köpekler. Pusu'nun farklı bir hikayesi oldu gelirken. E, <laughs> camiada da biraz tartışma konusu oldu. Bu ilk geldiğinde ayaklarıyla alakalı bir sorunlar vardı Pusu'nun. E, tabii iyi bakım diyelim ve artık kaderi kısmeti düzeldi. Bu raşitizm diyorlar ya, ayaklarda eğrilik vesaire böyle U şeklinde falan oldu. Ama şimdi Allah'a şükür düzeldi. Ee, gayet iyi, sağlıklı bir şekilde gidiyorlar. Ha bu arada e, yarın Hera'yla Ayaz'ın iç parazit hapları var. Ayaz ne oldu? Ayaz böyle atıyor. Atar. Sanki oradan. Ayaz sana kim ne yapacak oğlum ya? He? Sana kim <laughs> ne yapacak? Ayaz da Anadoluçoban köpeği. Ayaz e, memleket Kastamonu. <laughs> Kastamonu'dan. Hera da aynı şekilde Kastamonu. Heh, havladın iki, oturdun oraya. Oh. Ya çok güzel ırklarımız var. Hepsi ayrı ayrı kıymetli. Hepsi ayrı ayrı güzel. Değil mi Ayaz? Hemen geldi yattın. Oh. Ayaz çapar. Çapar de, denir. Ee, ya herkesin de gönlünde bir farklı köpek yatıyor. Kimi e, çapar seviyor, kimi siyah, kimi beyaz, kimi... Valla bende öyle bir çok büyük takıntı yok ama e, çaparı da çok seviyorum, beyazı da. Hepsinin ayrı ayrı güzel, keyifli halleri var. Çok atarlı bu Ayaz. Çok atarlı var ya, böyle çok fena. Geçen Pusu'yla beraber bir salmıştım bunları. Ufacık bir kemik yüzünden, et yüzünden nasıl kavga ettiler? Zor ayırdım. Vallahi billahi var ya, artık dana gibi oldular. Öyle bence öyle çok büyük bir kavga da değildi değil mi? Öyle gerçekten ısırmıyorsun değil mi Ayaz? Isırmazsın. Çünkü kavga dövüş yok. Kardeşlerle dövüş yok.
Köpek camiasında maalesef kavga dövüşler oluyor. Yasak olmasına rağmen. Ee, yani pek hoş olmayan şeyler ama önüne de geçemiyoruz. Yani ben karşıyım gerçekten bu canların böyle meydanlarda kavga etmesine. Orta Asya'da mesela alabayları ciddi anlamda çok fena dövüşler videolarda falan var. Yani yasak olmasına rağmen e, yapıyor arkadaşlar işte. Maalesef. Maalesef. Ama bu canlarımızdan öyle bir şey kesinlikle olmaz. Değil mi paşam benim? Çok güzel bir çapar örneği. Anadolu çoban köpeği. Oğlum yavaş, boynunu acıtacaksın ya. Ya şu kadar bir iki metrelik zincir. Yani elli defa gidiyorsun Ayaz. Biliyorsun sonucunun ne olacağını. Siz içeriden içeriden bir şeyler söylüyorsun. Ay kız, bence sen oradan bir şeyler mırıldanıyorsun yani buna. Bence mırıldanıyorsun yani. Durduk yere sonra niye gelsin? Heh. Pusu da şimdi. Ya çok keyifli. Gerçekten bunlarla ilgilenmek, bunları böyle sevmek yani muazzam derecede keyifli. Ay- Ayaz'ın görüntü buradan on numara. Valla altı aylık bir köpek. Hani yetişkin değil, daha bebek bunlar bana göre. Küçüklüklerinde zaten yani bir buçuk iki aylıktan beri bendeler. Yani herhalde kocaman bir dev olacak Ayaz. Bu gidişle kocaman bir dev olacak. Hepsi aynı. Hera. Hera. Hmm. Yoklama alayım mı sizden <laughs> bakayım arkadaşlar. Pusu. Ay kız. Ay kız. Hayır. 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 Ayaz. Aa. Bir rahat dur ya. Boştan yere gidiyorsun. Boynunu acıtacaksın ya. Allah Allah. Bak Hera ne kadar rahat rahat duruyor orada. Hera'nın yanına gidelim yavaştan arkadaşlar. Yavaştan yavaştan. Kızım. Kalkma, tamam, kalkma kalkma. Hera da kocaman bir erkek bozan cinsi derler böyle büyük dişilere. Gerçekten nizami ölçüleri, manken gibi bir kızımız maşallah, nazar değmesin. Çok güzel bir dişi olacak. Hera da Ayaz'ın kızı diyelim Kastamonu'da. Serkan kardeşimizin bir e, kocaman böyle kocaman dev gibi köpeği var. Onun kızı.
Şundaki asalete bakın ya. Güzelliğe bakın. Sanmayın ki bir iki yaşında dişi değil. altı aylık. altı ay bitmedi daha. Pusu. Artık hadi hoşça kalın diyelim mi? Hoşça kalın diyelim mi? Hoşça kalın diyelim mi oğlum? Ha? Ha? Ha paşam? Arkadaşlar Ayaz'la elveda diyelim bugünkü videomuza. Ayaz. Hiç umurunda değil ki. Aykız'ın umurunda değil bak. Sen o kadar havla. Hadi hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. <laughs> Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Pusu. Herkese sevgiler, saygılar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bak Hera'dan da ses geldi. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.